Merhaba arkadaşlar, UmiKids Makyaj kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Ever After High'dan Briar Beauty makyajı yapacağım. Briar, uyuyan güzel ailesinden geliyor. Bazen uyuyakalıyor, hatta her yerde başına gelebiliyor bu. Bu yüzden derslerde başı birazcık derde giriyor. Bazen kilometrelerce uzaktan sesler duyabiliyor. Ama bu sadece uykusunda oluyor. O zaman şimdi Briar'ın makyajını yapalım. Bakalım nasıl olacak. İlk önce yine fondötenimi sürüyorum ben. Bunu fırçayla tüm yüzüme dağıtıyorum. Birazcık kaşlarıma da sürüyorum. Kaşlarımın rengi açılsın. Çünkü oraya kaş çizeceğim ben. Kaşlarımın üzerine biraz daha fondöten geçiyorum. Rengini açmak için. Şimdi kaşlarımın üzerine boyuyorum. Kızıla, kızıl kahveye. Evet, şimdi fara geçeceğim. Briar de galiba sizin gibi pembeleri çok seviyor. Çünkü hem saçında pembeler var, kafasında pembeler var. Farları pembe, dudakları pembe. Şimdi pembe farımdan birazcık göz kapağımın üstüne sürüyorum. Yukarıya doğru birazcık açtım rengini. Aynı şekilde göz pınarıma da öyle açtım buradaki rengi. Hemen diğer gözüme uyguluyorum. Şimdi aynı pembeyi göz altıma süreceğim. Birazcık kalın sürüyorum pembeyi çünkü siyah kalemle geçeceğim üzerinden. Pembem gözüksün diye biraz kalın sürmem gerekiyor. Şimdi gözümün içine siyah kalem çekiyorum. Bütün her tarafı siyah.
Birazcık gözümün altına değiniyorum bu siyahı. Yani tam kirpiklerimin olduğu yere. Siyahı biraz dağıtıyorum. Çok fazla olursa siyah çok sert bakışlı olur. Yine kirpiklerimi takacağım. Briar'ın kirpikleri bayağı siyah siyah uzun uzun kirpikleri var. Onun için ben kirpik takmak zorundayım. Şimdi siyah kalın bir eyeliner çekeceğim. Şimdi sıra allıkta. Yanaklarımın üzerine şöyle minicik pembeler yapıyorum. Ve yine en çok sevdiğimiz pembeyi dudaklarımıza sürüyoruz. Bu pembe biraz fosforik. Çok tatlı. Ben de çok seviyorum bu pembeyi. Dudaklarımızı pembe yapalım bakalım. Briar Beauty makyajımız bitti. Nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi zaten yorumlara yazıyorsunuz. Ben güzel güzel okuyorum o yorumlarınızı ve cevaplandırıyorum. Videolarımı ilk siz seyretmek istiyorsanız lütfen UmiKids Makyaj kanalıma abone olun.